Hardcore serisinde 11. bölümdeyiz. Bunca zaman bana destek verdiniz bu seride. Deli like attınız. Özellikle bu seride arkadaşlar benim gibi bir noob'a şans verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir veda konuşması gibi oluyor ama <sighs> bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Şu an çok heyecanlıyım, atlıyorum aşağı. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft zor mod oynuyoruz ve 11. bölümde serimize desteklerinizle birlikte devam ediyoruz. Yalnız arkadaşlar bu bölüm son bölümümüz olabilir. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bugün çok psycho bir challenge deneyeceğiz. Muhtemelen videonun başında size spoiler verdim mi bilmiyorum ama gerçekten bu bölüm son bölüm olabilir arkadaşlar. Yine sizin psycho challenge'larınızdan bir tanesini deneyeceğim. Eğer bu bölüm hayatta kalırsam, bakın yapacağım en zor challenge bu olacak arkadaşlar. Bu challenge'da hayatta kalırsam deli like istiyorum sizden. Özellikle bu bölüm arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ya seri bitecek ya da devam edeceğiz. O da benim noobluğuma veya proluğuma <laughs> bağlı arkadaşlar. Muhtemelen öküz gibi noobluk yapacağım ama arkadaşlar bu seri harbiden bitemez abi. Harbiden bitemez. Ancak bugün biraz sıkıntı bir durumdayız. Bu arada arkadaşlar karşıda görmüş olduğunuz deniz fenerini düzelttim. Bayağı bir bu simetri takıntılı olan arkadaşlar yazmışlar. Evet ben de fark ettim arkadaşlar videoyu izledikten sonra ve orayı düzelttim. Ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Terbiyesiz gel buraya. Bu arada bu Minecraft'taki FPS drop olayını henüz çözemedim arkadaşlar. En yakın zamanda onu da çözeceğim. Şimdi şöyle şu ekmeğimizi yiyelim. Hatta biz uyuyalım mı ya? Evet bence de uyuyalım. Görüyorsunuz değil mi? Karşıda bir tane zombi var arkadaşlar. <laughs> Evet uyuyalım ve bu challenge'ı bu şekilde halledelim. Hatta challenge diyoruz abi. Niye uyuyoruz ki ya? Uyumadan yapacağım. Daha zor lan. Hadi bakalım. O zombiyi de indireceğim abi şimdi. Gel lan buraya zombi. Terbiyesiz zombi. Bu arada arkadaşlar deniz fenerimiz bayağı bir güzel oldu. En azından elimizdeki olup utanmadan bir de eline kılıç almış geliyor. Terbiyesiz, terbiyesiz tosbağalar size. Şimdi arkadaşlar ben alt kısmı da cam ekledim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Buralara sandık ekledik ve görmüş olduğunuz gibi güzel bir deniz fenerimiz oldu. Bu kısmı da açılıyor arkadaşlar. Yani direkt buradan cumburlop denize girebiliyoruz. Hemen şöyle kapatacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu challenge'ı geçersem sizden deli bir like istiyorum abi. Yani şu ana kadar atmadığınız kadar. Yani şu an bu videoyu izleyen herkes like atsın abi özellikle. Şimdi yalnız ben şurayı bir kapatacağım. Çünkü arkamdan gelmelerini istemiyorum. Gerçi gelseler de beni pek bulamayacaklar ama şimdi şurayı arkadaşlar şöyle bir kazacağız. Neden burayı kazıyoruz ve neden su doldurduk? Evet, çok yüksekten 4 blokluk suya atlayacağım arkadaşlar. Çok takla değil mi? Yani böyle bir challenge mı önerilir? Allah cezanızı vermesin ya. Lan ben bunu nasıl yapacağım şimdi arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Ve yukarı doğru çıkıyorum abi. Hadi bakalım. Seri ya bitecek ya da devam edecek. Eğer ölmezsem bir sonraki bölümde cami yapacağım arkadaşlar. Harbiden cami yapacağım. Bu arada karaya değil denize doğru kurulacağız. Görüyorsunuz değil mi abi? Uçsuz bucaksız deniz ve biz böyle ada mantığında ilerleyeceğiz. Gerçi şu an çok fazla plan yapmak istemiyorum. <laughs> Birazdan ölebiliriz arkadaşlar. Ancak Selim de bu seriye ne kadar bağlı olduğunu, bu seriyi ne kadar önemsediğini birazdan sizlere gösterecek arkadaşlar. Oo, çok yüksek. Çok yüksek. Yemek yiyeyim abi. <laughs> Evet, yemek yiyoruz ama ne işe yarayacaksa hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Taklacı da arkadan bize arkadaşlar güzel bir destek veriyor. Beyler, şu an bu videoyu izleyen bütün taklacilere sesleniyorum. Abi ben öküz gibi noob'um. Hardcore serisinde 11. bölümdeyiz. Bunca zaman bana destek verdiniz bu seride. Deli like attınız. Özellikle bu seride arkadaşlar benim gibi bir noob'a şans verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir veda konuşması gibi oluyor ama <sighs> bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Abi. Yani 4 blokluk su. Gerçi bazı psycholar abi tek blokluk suya atla demişler ama hardcore oynuyoruz be oğlum. Ve ben noob'um ya. Şimdi arkadaşlar bayağı da yüksekteyiz görmüş olduğunuz gibi. Yani bizim şey bile bayağı aşağıda kaldı abi. <laughs> Deniz feneri. Arkadaşlar harbiden ben bu seriyi çok seviyorum ya. Oğlum bitemez bu seri. Selim de bunu başaracak. Selim de bunu başaracak. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım.
Şu an çok heyecanlıyım, atlıyorum aşağı. İşte bu be! Huh, huh. Ses duydum. Lan oğlum arkamızdan creeper patlamasın. Arkadaşlar. Deli bir like istiyorum sizden. Selim dede bunu başardı abi. Selim dede çok yüksek bir yerden 4 blokluk suya atlamayı başardı. Abi öküz gibi noob'um biliyorsunuz. Abi hayattayız. Hayattayız lan. Oğlum çok güzel. Harika. Zombi gelsene buraya. Gelsene oğlum buraya zombi. Gel buraya lan zombi. Terbiyesiz zombi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an var ya harbiden sizlere sarılmak istiyorum ya. Golem gel sana sarılacağım. Oğlum hayattayız lan hala. Terbiyesiz. Manyak golem. Koruyorsun değil mi? Bu arada arkadaşlar sınırsız inek ve koyunumuz var. Türk bayrağı. Azerbaycan bayrağı isteyen arkadaşlar var arkadaşlar. Arkadaşlar var arkadaşlar. Çok güzel bir cümle oldu. Heyecanlıyım ya. O kadarını da affedin. Evet. İki bayrağı da yapacağım arkadaşlar. Ancak camide yapacağım. Her şey yapacağım bu seride. Oğlum oradan aşağı atladım ve ölmedim lan. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım oğlum? Şöyle bir uyumam lazım arkadaşlar. Öncelikle bir gündüz mü olsa? Ya bir dakika abi. Tamam madem hayatta kaldık değil mi? Şimdi setsiz, deri setle falan yap demişler ama ben setsiz yaparım oğlum. Çok deli gaza geldim. Şimdi setlerimi çıkardım tamam mı? Hoppala cuppala hoppala cuppala. Ulan var ya hala hayatta olduğuma inanamıyorum ya. Abi çok güzel bir olay. Çok güzel bir olay arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane kılıç yapacağım. Yalnız kılıç yapayım derken kürek yapan adamın dramı. Arkadaşlar setsiz tamam mı? Tahta kılıçla creeper avlayacağım. Ne kadar avlarsam o kadar iyi abi. Ya zombi de avlayabilirim, sıkıntı yok. Kime şekil yapıyorsun ya? Oha bir dakika gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum bir dakika dur. Oh be son anda kaçtım. Oha geliyorlar. Oha geliyorlar. Selim de bugün challenge'a doymuyor arkadaşlar. Selim de bugün challenge'a harbiden doymuyor. Gel lan buraya zombi, gel buraya. Oha vurma, öküz gibi vuruyorsunuz ya. Gel buraya. Gel buraya. Oha tahta kılıç çok gıcıkmış yalnız. Gel lan buraya. Hop arkada bir şey yok değil mi? Arkada bir şey yok değil mi? Oğlum gel buraya. Gel buraya terbiyesiz herif. Creeper'a bak lan. Terbiyesiz Creeper'a bak. Lan sen hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Lan patlama sakın. Patlama sakın. Buradaki zombi de geliyor. Onu da görüyorum. Gel buraya lan. Oha patlama. Patlama bak. Patlama. Oğlum kaç vuruşta öleceksin sen ya? Lan oğlum sakın patlama dur. Tamam. Gel buraya terbiyesiz. Etti bir. Sen çıkma bakayım oradan. Creeper, creeper, dırı dırı creeper, dı dı. Oh!
Oha, öküz gibi patlıyorsun. Yaktı beni. Yaktı beni. Yaktı beni. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldürebildiğim kadar öldüreceğim arkadaşlar. Sen şimdi... Ama! Sakın! Oha! Neyse onu öldürdüm sayıyorum. Benim canımı öküz gibi götürdü. Abi yemek yiyeyim, yemek yiyeyim. Arkadaşlar ne biçim challenge'lar öneriyorsunuz ya? Vallahi ya. Ulan bu nedir ya? Gel buraya. Gel buraya. Oğlum ben bu yüksekten atladım. Ölmedim ya. Daha başka bir şey bilmiyorum abi. Creeper nerede abi? Creeper getirin bana. Creeper! Neredesin lan? Arkadaşlar bir de sizden böyle zindan bulma yöntemi, işte şu atlara eğer çıkıyor ya, mutlaka istiyorum yorumlarda. Nasıl zindan bulabilirim? Yani şu eğer bulmam lazım. At evcilleştireceğim. Oğlum ne yapacağız lan? <laughs> Yalnız arkadaşlar ne kadar yüksekten atlamışım görüyorsunuz değil mi ya? Ya bir de bana noob dersiniz ya. Bir de bana noob dersiniz ya. Ulan hardcore serisinde bu kadar yüksekten atlayan başka bir adam var mı ya? Ulan serinin bitmesini bile harbiden göze aldım. Ve bu challenge'ı yaptım. Daha ne yapayım ya? Harbiden daha ne yapayım arkadaşlar? Şuraya bakar mısınız abi? Ya öküz gibi yerden atladım ya. Evet. Niş. Dur bakayım bir. Ulan ben bir tane de okçu öldürürüm. Madem challenge yaptık kardeş. Dibine kadar yapalım değil mi ya? Oha. Lan sakın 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 sakın. Öküz gibi sıkıyorsun. Dur yemek yemem lazım. Dur yemek yemem lazım. Dur. Allah cezanızı vermesin ya. Bu tahta kılıç da hemen bitiyor ha. Arkadaşlar sizce şeyi öldürebilir miyim? Ya şu zombiden korkuyorum. Şimdi o ok sıkacak. Bu zombi vuracak. Gel gel zombi gel gel gel. Gel oğlum gelsin. Ha, taklaya geldi. Evet süper. İşte lan terbiyesiz. Orada öyle şekil şukul hareketler çek. Oh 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 oh. Lan sessiz öldürdüm işte bu be. Son anda. Neyse kaçıyorum buradan abi. <laughs> Yalnız ben challenge yapayım dedim ama gündüz oldu. O da bizim şansımıza. Gerçi challenge'ın kralını az önce yapmadım mı abi? Harbiden ya. Ya artık yemin ediyorum var ya, proluğumu ilan edeceğim lan. Lan challenge'ı yapmadan harbiden burada var ya şey yaptım ya. Veda konuşması yaptım ya. At burnuma üfleme ya. Leş gibi soğan kokuyor ağzın. Soğan mı yediniz lan siz? Abi çok güzeldi ya. Arkadaşlar harbiden harikaydı ya. Yani bu şekilde bir Olaya girişiyor olmamız öküz gibi takılma oyun. Yani görüyor musunuz abi atladığım yeri? Yani 4 tane blok abi. 4 tane blok. Ya şimdi tek blok falan yemez abi. Harbiden yemez. O çok tehlikeli. Belki ilerleyen bölümlerde onu yapabilirim taklitçiler. Yani öyle bir olaya girebiliriz. Ancak şu an olmaz abi. <laughs> Şu an olmaz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yün sıkıntımız yok artık. Bunları boyayacağız. Böyle güzel bir bayrak yapacağım. Kardeş ülkemizin bayrağını da yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Cami yapacağız. Başka şeyler yapacağız. Yani önerin arkadaşlar. Önerin önerebildiğiniz kadar. Çünkü Selim de bu seride çok deli bir şekilde gaza geldi. Yılların noobluğunu üzerimden atmaya çalışıyorum abi. Yorumlarda görüyorum böyle. Adama noob dedik pro çıktı Rıza baba diyenler var. Bundan sonra ne dersiniz bilemiyorum. Bilmiyorum ya. Yapıştır. Şimdi deri set, meri set olayı yapacağız. Bayağı bir challenge önerisi var bu konuyla alakalı. Deri set yapacağım bir sonraki bölümde. Derimiz var, sıkıntı yok arkadaşlar. Olaya gireceğiz. Bu ne oğlum, burası ne lan böyle? Ha, bizim buraya her zaman geldiğimiz yerler abi. Bu sefer başka yerlere gitmek istiyorum ya. Evet, toplaya geldi. Evet, süper. Arkadaşlar bence bu kadar challenge yeter abi. Harbiden yeter yani. Bu sefer biraz kısa keseceğim şu challenge işini, yoksa öleceğim abi. Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki bölümde çok güzel yapılar yapacağız. Aynı zamanda bu seride yerleşmek istiyorum. Yani güzel bir survival serisi de olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden bana mutlaka yapı önerilerinizi yazın. Cami yapacağız. Bayraklarımızı yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında farklı yapılarla birlikte denize doğru açılacağım. Yani bu çok güzel olabilir abi. Bakın böyle ada mantığıyla tık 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 böyle olaya girebiliriz. Güzel bir yere yerleştik. Hiçbir sıkıntımız yok. Kaynaklarımız full arkadaşlar. Ben de ona göre bir şekil yapacağım. Ve ne dedik? Hedef 60 bölüm. Arkadaşlar Selim de bugün de hayatta 11. bölüm ve serimiz devam ediyor. Desteklerinizle birlikte. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.